Merhaba değerli dostlarım. Pedagog Adem Güneş Bey şöyle bir hatırasını paylaşıyor. Biz de sizinle paylaşmak istiyoruz. Kayseri'nin meşhur bağ evlerinin arasında tozlu yollarda bir süre yolculuk yaptıktan sonra 80 küsür yaşına rağmen hala dimdik ayakta duran bu nur yüzlü bembeyaz sakallı muhteremin evine ulaştık. Kendisi asma dallarından yaptığı şadırvanın altında tahtadan yapılmış bir sedirin üzerinde oturuyordu. Bizi görünce kendi büyüklüğüne yakışır bir nezaketle ayağa kalktı ve bahçe kapısından kendisine selam veren bizlere buyurun diye içeriye davet etti. Kendisine geçerken uğradığımızı, bir çay içme süresince hal hatır sorup sohbet etmek istediğimizi iletince memnun oldu. Yaşlı zat gayet sakin, yılların birikimiyle büyük bir olgunluk ve vakar içerisinde bizlerle tek tek tanışmaya başladı. Uzun süren tanışma faslından sonra söz döndü, dolaştı, çocuk terbiyesine geldi, dayandı. Yaşlı zat konuşmasını devam ettirmeden önce hepimizi şöyle bir kere daha süzdü. Acaba içimizde sohbetin derinliğini kaldıramayacak biri var mı diye göz ucuyla herkesi yokladı. Sonra elinde tuttuğu tiryaki bardağındaki çay usulca dudaklarına değdirdikten sonra sakin bir üslupla konuşmasına şöyle devam etti. Sizi tenzih ederim. Kusura bakmazsanız eğer günümüz anne babaları hakkında düşüncelerimi söyleyeyim dedi ve konuşmasını sürdürdü. Maşallah. Günümüz anne babaları her konuda her şeyi biliyorlar ama konu asıl kendi meselesi olan aile hayatı konusuna gelip dayanınca çok cahil olduklarını gözlemliyorum. Babalar baba gibi değil, anneler de ana gibi değil artık. Öyle olunca toplumda hasta ruhlu yeni bir nesil yetişmeye başladı diye tespitlerini bizlerle paylaştı diyor yaşlı amca. Şırıl şırıl bir havuzun kenarında sedire dizilmiş bizler 3 aşağı 5 yukarı kendisine hak verdiğimizi söyledik. Günümüz anne babaları mahremiyet eğitimi nasıl verilir bilmiyorlar. Yaşlı zat bizim çok bilmiş halimizi yine olgunlukla dinledikten sonra tekrar devam etti. Evvelden çocuklar yetiştirilirken bir mahremiyet eğitimi vardı. Mahremiyet eğitimine anne babalar çok önem verirdi. Şimdiki anne babalara bakıyorum, çocuklarını bu önemli konuda ihmal ediyorlar diyerek iç çekti. Konu gayet ilgimi çektiği için nasıl yani biraz açar mısınız diye merakla kendisine yöneldim. Yaşlı zat, şimdiki çocukları gözlemliyorum. Kıyafetlerini değiştirirken çok rahat davranıyorlar. Örneğin şu oturduğumuz yere bir çocuk gelse, annesi o çocuğun kirlenmiş elbiselerini çıkartıp temiz elbise giydirecek olsa, çocuk hiç utanma hissine kapılmıyor. Gözümüzün içine bön bön bakarak karşımızda soyunabiliyor, giyinebiliyor. Bu çok yanlış.
Anne babalar buna dikkat etmiyor. Çocuklarına mahremiyet bilinci vermiyorlar dedi. Yılların tecrübesini bizlerle paylaşan bu yaşlı zatın sözleri tek tek zihnimde karşılık buluyordu. Mahremiyet bilinci hafızamda böyle canlandı. Adem Güneş diyor ki, konuşma derinleştikçe mahremiyet eğitimi konusunda anne babaların nasıl yanlış içinde bulunduklarını tek tek örneklendiriyordu. Ya da bir başka örnek vereyim size. Çocuk artık aklı erecek yaşa gelmiş, yani 7-8 yaşına gelmiş ama bakıyorsunuz ki banyo yaparken duş denen bir fıskiyenin altında anne babası ile kucak kucağa banyo yapıyorlar. Olmaz ki böyle. Böylesi bir davranış çocuğun kazanacağı mahremiyet duygusu adına bir cinayettir. Çocuk belli bir yaştan sonra anne babasını kıyafetsiz olarak görmemesi gerek dedi ve hiç unutamayacağım şu örneği verdi. İşte böyle yetişen gençler mahremiyet nedir bilmiyorlar. Mahremiyet hissi öyle bir şeydir ki bir genç kız çocuğunun iffetli yaşaması için en kıymetli silahıdır. Oturduğumuz sedire bir grup hanımın oturduğunu düşünün. Ve işte şu karşıda gördüğünüz çalıların arasında da bir çift hain göz burada oturan kadınları gizlice seyrediyor olsun. Burada oturan kadınlardan birinin eteği şöyle hafifçe yana doğru açılsa da şu çalılar arasında burayı gözleyen kişinin bakışları bu kadının açılan eteğinden hafifçe görünen tenine değecek olsa, eğer bu kadının mahremiyet hissi pekişmişse tenine değen bu bakışı hisseder ve irkilerek eteğini toplar. Bizim buralarda tedirgin olunca estağfurullah denilir. Eteğini toplayan bu kadın estağfurullah diyerek şaşkın gözlerle etrafına bakar ve kendini toparlar. İşte bu hal mahremiyet bilinciyle yetişmiş bir hanımın halidir. Ama eğer bu hanımı çocukluk yıllarında mahremiyet eğitiminde nasibini almamışsa ne kendine yönelen hain bir çift gözü fark eder, ne o bakışlardan rahatsız olur, ne de eteğini toplama ihtiyacı hisseder, dedi yaşlı adam. Bu yaşlı zatın 80 küsur yıllık hayat tecrübelerini dinlerken kendimi üniversite amfisinde pedagoji dersi veren bir profesörü dinler gibi hissettim diyor Adem Güneş Bey. Evet, bu yaşlı zat çok haklıydı. Günümüz anne babaları çocuk terbiyesinde mahremiyet duygusunun verilmesini ihmal ediyorlardı. Mahremiyet eğitiminde ihmale uğrayan çocuklar ise her an bir çift hain gözün tuzağına düşmeye adaydır. Kendisine yönelebilecek tehlikelerden habersiz o masum çocuklar her an tuzaklara düşmeye aday olarak sokak ortasında kendilerini korumaktan aciz, şen şakrak oyunlar oynamaktadır. Evet, bir insanın bütün bir hayatında iz bırakacak böylesi korkunç bir tehlike karşısında anne babaların hala bilinçsiz olması akıl alacak gibi bir şey değil. Bu konuda ne olur? Hocam yardım edin, ateş düştüğü yeri yakıyormuş diye kapımızı çalan anne babaların bize bir şey olmaz diyerek mahremiyet eğitimini önemsemeyen anne babalar olduğunu üzülerek görüyoruz diyor.
Kız olsun, erkek olsun çocukların kendilerini bu türlü hasta ruhlu insanlardan koruyabilmesi için nasihat vermek yeterli değildir. Hatta çok defa aman oğlum, aman kızım, dışarıdaki kötü adamlara dikkat et, seni alır kaçırır türünden korku dolu nasihatler çocuğun ruhunda derin yaralar açılmasına da sebebiyet vermektedir. Bir yandan sosyal yönü kuvvetli çocuk yetiştirmek için uğraşırken bir taraftan da böylesi nasihatler çocukların içe kapanmasına ve sosyal çevreden kopmasına sebebiyet verebilir. O halde çok iyi bilinmelidir ki çocukların mahremiyet eğitimi tek başına nasihat ile veya korkutmalarla olabilecek bir şey asla değildir. Çocukların kendi bedenlerine yönelecek tehlikelerden kurtulabilmesi için verilecek olan asıl mahremiyet eğitimine biz temel davranış refleksi diyoruz. Temel davranış reflekslerini eskiler haya duygusu olarak ifade ederlerdi. Ancak üzülerek belirtmek gerekirse günümüz anne babaları kendi çocukları açısından hayati önem taşıyan temel davranış refleksinin nasıl kazanılacağı konusunda yeterince bir bilgiye sahip değillerdir. Temel davranış refleksi çocuklara en kolay 4 ile 7 yaş arasında kazandırılır. Bu yaş aralığındaki çocuklara aşağıdaki yol ve yöntemler izlenilerek bu refleks kazandırılabilir. Bedenim bana aittir bilincini kazandırma her şeyden önemlisi. Daha bebekliğinden itibaren kendisini rahatlıkla yetişkinlerin eline bırakan bebeğin ilerleyen yıllarda kendi bedeninin farkına varması ve çevresindeki yetişkinlerden ayrı bir birey olduğunu hissetmesi gerekir. Kendi bedeninin kendisine ait olduğu hissini kazanamayan ve kendi bedeni üzerinde başkalarının bir şeyler yapabileceğini düşünen çocuk rahatlıkla taciz tuzağına düşebilmektedir. Anne babalar çocukları 4 yaşına gelmeye başladığı andan itibaren çocuklarına vücudunun kendisine ait olduğu bilincini vermelidirler. Bu bilincin oluşturulmasında en temel faktör anne babaların çocuklarının bedenleriyle yapacakları tasarruflarda çocuklarının onayını alma yönünde eğilim göstermektir. Mesela terlemiş bir çocuğun atleti izin alınmadan aniden çıkartılmamalıdır. Altını ıslatmış bir çocuğun pantolonu kızgınlıkla ve öfkeyle değil, çocuktan izin alınarak değiştirilmelidir. Çocuk zamanla kendisinden izin alınmadan bedenine yapılacak müdahaleleri hisseder ve rahatsız olur. Çocukta şu oluşturulmalı, izin verirsem dokunabilirsin bilincini oluşturmak gerekiyor. Bu bilincin oluşturulması için anne baba çocuğunun vücudunu hoyratça kullanmaktan kaçınmalıdır. Ebeveynlerin çocuklarını öperken seni öpebilir miyim diye izin istemeleri bu bilincin oluşmasında etkilidir. Çocuğun güçsüz bedeninin herkes tarafından izinsiz kullanılmasının çocukların kendi bedenlerini koruma refleksini kıracağı unutulmamalıdır. Çocuklarda dokunulması yasak olan yerlerin refleksinin oluşturulması gerekiyor. Çocuklar 4 yaşından itibaren vücutlarının belli bölgelerine dokunulmasına rahatsızlık duymaya başlamalıdır. Özellikle genital bölgelere dokunulması çocukta ani tepkiye neden olmalıdır. Bu bilincin kazandırılması için 4 yaşından itibaren çocukların genital bölgelerine temas azaltılmalıdır. Eş, dost ve akrabalar tarafından çocuk cinsel organlarına dokunularak, öperek, vurarak sevilmemelidir. Bir diğer husus, fiziksel baskıya direnme refleksinin kazandırılması. Küçük yaştaki çocuklar kendi güçsüzlüklerini ve çaresizliklerini büyüklerin gücünü keşfettikçe anlarlar. Anne babalar ve akrabalar çocuklarına olan sevgi gösterileri sırasında çocuklara kendi güçsüzlüklerini hissettirecek kadar büyük ve orantısız güç kullanmaktan kaçınmalıdırlar. Anne babalar çocuğuna kendisine güç uygulandığında karşılık verilmesi gerektiğini öğretmelidirler. Bunun için bazen çocuğun istemediği bazı durumlarda gösterdiği tepki güç gösterisiyle kırılmamalıdır. Çocuğun direncinin işe yaradığı bizzat yaşayarak gösterilmelidir. Çocuklara sadece maddi ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Çocuğun elbiselerini alıyoruz. Yiyeceğini, içeceğini temin ediyoruz. Her türlü ihtiyacını karşılıyoruz gibi düşünerek çocuğun ruhi ve fiziki gelişiminde hassas olunması gereken hususlarda ihmal yapılırsa olumsuz hadiselerin olması ileride muhtemel olabiliyor. Bu da hem çocuğun ruh dünyasını perişan ediyor hem de aileyi perişan edebiliyor. Tedbiri baştan almak gerekiyor. Çocuğa şu his verilmeli. Vücudum görünmemeli hissi verilmeli. Çocuklar yürümeye başladığı andan itibaren çırılçıplak olarak ortada bırakılmamalı. Çocuk hatırlayabildiği en küçük yaşlardan itibaren kendisini genital bölgeleri giyinik olarak hatırlamalıdır. Özellikle 4 yaşından itibaren çocuklar çırılçıplak olarak ev içinde veya ev dışında bulunmamalı, giysilerini kendilerinin giyip çıkartmasına izin verilmelidir. Kendisini başkalarının yanında çıplak olarak görmeye alışkın olmayan bir çocuk, elbisesinin birileri tarafından çıkartılmasından ciddi rahatsızlık duyacaktır. Bir diğer husus, banyoda çıplak olunmaması bilincinin verilmesi. Çocuk temel davranış refleksi kazanması açısından 4 yaşından itibaren anne babası ile birlikte tamamen çıplak olarak banyoda bulunmamalıdır. Ayrıca çocuklar banyo yaparken üzerinde kilotu da bulunmalıdır ki çocuk genital bölgelerinin görülmemesi ilkesini pratikte yaşayarak öğrenmiş olsun. Bir diğer husus, tuvalette benden başkası olmamalı bilincinin verilmesi.
Bazı anne babalar çeşitli sebeplerle ya çocukları ile birlikte tuvalete girmekte veya tuvaletin kapısını aralıklı bırakmaktadırlar. Bu davranış çocuğun temel davranış refleksi kazanmasına engel olmaktadır. Her ne sebeple olursa olsun 4 yaşına gelen bir çocuk tuvaletin özel bir mekan olduğunu öğrenmelidir. Tuvalet ihtiyacını gideren birisinin başkaları tarafından görülmesinin uygun olmayacağını bilmelidir. Çocuk genital bölgelerinin görülmesine rahatsızlık duymamaya, kendisini tuvaletteyken gören birisine tepki vermemeye alışmamalıdır. Bunlar tamamen çocukların eğitimiyle, mahremiyet eğitimiyle ilgili bir husustur. Bunlara hasreten dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer husus, soyunma ve giyinmede yalnızlık ilkesi prensibinin uygulanması. Çocuğun 4 yaşından itibaren genital bölgelerinin başkaları tarafından görülmesinden adım adım uzaklaşması gerekir. Bu bağlamda çocukların elbiseleri herkesin içerisinde değiştirilmemelidir. Çocuklar mümkünse elbiselerini kendileri ve kimsenin görmediği bir ortamda değiştirmelidirler. Eğer çocuk kendisi elbiselerini değiştiremiyorsa anne ile ayrı bir odaya gidilerek elbiseler değiştirilmelidir. Bir diğer ilke, izin verirsem kabul edilirsin ilkesi. Anne için çocuk ne kadar büyürse büyüsün çocuktur. O yüzden anne çocuğunun odasına girerken izin alınması gerektiğini düşünmez. Ancak çocuk 4 yaşına girdiğinden itibaren izin verirsem kabul edilirsin ilkesi hayata geçirilmelidir. Anne baba çocuğun odasına girerken izin istemeli, her şeye rağmen onun çıplak vücudu ile karşılaşıldığında özür dilenip kapı kapatılmalıdır. Bu davranış kalıbı hem çocuğun kişiliğine saygıyı hem de çocuğun rahatsız olduğu bir durumda itiraz edebilme becerisi kazandırılması açısından önemlidir. Mahremiyet bilincinin oluşmasıyla ilgili bu bölümü, bu kısmı pedagog Adem Güneş Bey'in makalesinden istifade ederek sizlere arz etmeye çalıştım. Kendilerine teşekkür ederim. Çocukların mahremiyet bilincinin gelişmesi, iffetli, hayalı, namuslu olabilmeleri, perdeyi yırtmamaları, saygıda kusur etmemeleri ancak mahremiyet bilincinin gelişimiyle, anne babanın çocuğuyla kurmuş olduğu iletişimle ancak mümkün olabilir. Anne babalar olarak ne olur bunları atlamayalım. Bu önemli tespitleri mutlaka uygulamaya çalışalım. Günümüzde görmüş olduğumuz birçok olumsuz hadisenin, taciz olaylarının olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Rabbim kötü duygulu insanlardan, kötü insanlardan, hayadan, edepten mahrum insanlardan yavrularımızı, masumları muhafaza eylesin. Anne babalar olarak görevlerimizi hakkıyla yerine getirebilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.